Aa, bıçakla yakaladım. Oh.
Ya al işte Batu nerede Batu?
Batu ben kill verme, kill verme, kal orada kal.
Saklanıyorum.
<laughs>
Üstten geliyor, panelin üstünde. Ya hayır. Oh be.
Lan sen artık sen ya.
Batuhan sakın kill verme bak. Bekle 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 bekle. Geldi.
Al işte.
Kill verme <laughs> Batuhan. Aa, redde mi?
Cenk.
Helal lan sana.
Ya lanet on üç vuruş atmışım ya.
<laughs> Hayır. Nice.
Abi siz ölseniz artık.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Combat Star, yeni bir Wolfteam videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bu arada bugün Wolfteam'de Sevgililer Günü'ne özel J P çevrelerinde bonus var. Ee, şu anda Perdigital sayfasındayız zaten. altı bin beş yüz euro para yüklemesinde iki bin beş yüz yerine iki bin sekiz yüz elli, otuz bine de on iki bin iki yüz elli yerine on üç bin dokuz yüz altmış beş nakit geliyor, haberiniz olsun. Ee, siz de Joy paralarınızı Perdigital üzerinden alıp Joy Game'den çevirmek isterseniz hemen açıklamada link var, oradan kayıt olabilirsiniz. Haydi şimdi oyundan devam edelim. Arkadaşlar bu bölümde ikiye bir bir kapışma yapacağız ama bu ikiye bir tabii ki de ikiye bir değişiklik, değişkenlik gösterebilir. Yanımda Wolfteam'ın en iyi kız oyuncusuyla erkek oyuncusu var. <laughs> Hoş geldiniz Çalı, Batu.
B B.
Hoş bulduk.
Ne yapıyorsunuz?
Evet.
<laughs>
İyiyiz vallahi ya.
Al işte iyiyiz.
Arkadaşlar şimdi kapışacağız ama odadan çıkmak yasak. Ee, tabii yenilirken odadan çıkmak yasak. Biz ufak bir yılanlık yapmış olabiliriz şu anda. Zaten videonun başından gördüğünüz üzere yılanlığımız birazdan başlayacak. Batuhan şimdi yapabilirsin. Ee, ben bu arada savaşmaya başladım. Çalı neredesin?
Ha, bir dakika, ne yalanları?
<laughs> Ne yılanlığı acaba? Neredesin sen?
Ne?
<laughs>
Asıl sen neredesin?
Ben C'deyim. Batuhan hadi lan.
Oyun attı beni ya.
otuz, şifre otuz dört otuz dört kırk dört. üç yüz falan da taksaydın oğlum.
Yok oğlum üç yüz bu var.
Ya.
<laughs> Ay öyle bir şey yapamazsın sen.
Bak çıkarım.
Bir kere öyle bir şey yapamazsın yani. Neredesin? Neredesin? Alırsın. Aha. Sen bize bir şey söyleyeyim mi?
Al işte üç beş vuruş.
Arkadaşlar biz şimdi böyle bir yılanlık yaptık ama
<laughs> Tek attı.
yani oha.
Oğlum bu ne?
<laughs>
Helal lan. Oğlum o tek atıyor değil mi?
Bak kendi cesedime sıktım ya.
Ben niye ondan ta- Ya. Oh be dur.
Ben bak ben böyle bir şey görmedim.
Bir şey söyleyeyim mi? Tek atan Zahit'i ben de alacağım.
Yemin ediyorum ki görmedim.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Allah kahretmesin.
<laughs> altmış üç, otuz dört, otuz dört, kırk dört. Dur. Arkadaşlar bugün Çalı'ya kışkırtma yapıyoruz. Yani Batu'yla öyle bir karar aldık. Tabii ki de ne kadar kışkırır bilmiyorum artık ama <laughs> Çalı o da, o da, o da kaçtı.
altmış üç.
Yok. Yok altmış beş.
altmış üç, otuz dört, otuz dört, kırk dört.
altmış beş.
Dur. Baya mantıklıymış bu arada. Aa benim Zahit'im yok ki. Neyse bunu takayım o zaman.
Yere düştü lan. Al işte ne yapıyor? Allah belanı vermesin.
Abi benim Zahit'im bitmiş.
Böyle bir şey yok ya. Yemin ediyorum.
Batuhan tek at bak, tek at. Sürekli tek at, tamam mı? Sürekli tek at.
Bayağı tek atıyor ya.
Vedat'ı P T S'ne tarıyorum.
Tek at. <laughs> Nerede? Aa, aha kafa attı bana Batuhan.
O kafa attı.
Red attı, red attı, red attı, red attı.
Nerede? Tamam o buraya gelmez de.
Base'inde, base'inde. Nasıl gelmez oğlum? Koşa koşa gelir. Çalı ses kasıyordur şu an.
What?
Aha uçuyorum Jack!
Bir hemen doğması var.
Jack!
Nasıl uçuyorsun? <laughs>
Allah çarpsın uçuyorum.
Batuhan yardım et ya. Abi S P yetmiyor. Gençler S P yetmiyor. Birkaç kere daha vurursam base'e sıkıştıracağız. Helal. Helal. Yani bayağı kışkırdı şu anda.
Bravo, bravo, bravo.
Bayağı base'e sıkıştır, sıkıştırdık.
Neyse bunlar biraz alıştırma.
Gıcık etmeyi başardık.
Yana mı geçti? Dur ses açayım.
Hayır, hiçbir yere geçmedi.
Batuhan yana baksana bir. O bir yere pusuyor ya. Çal neredesin ya?
Ay ben iki kişiyi de gördüm, bir saniye bak, bir saniye hepiniz gözünüzü kapatın çıkacağım.
Bir dakika Batuhan bizi gördülerse. Bence var ya, o buraya bir yere pusuyor şu an.
Bir dakika göz...
Gördülerse. Ay, hayır ya. Oha on bir vuruş ne?
Oha nasıl vuramadım ya.
Sende S G mi var?
Ya bak.
S G var sende ya. Batu at at at.
Lan ben yere düşmedim.
<laughs> Helal lan. Oğlum,
Al işte.
Sağda Cenk, sağında.
gördüm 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 gördüm.
Nerede gördün ya? Ya.
At red at Cenk, red at Cenk.
Red'im yok oğlum, red takmayı unuttum. Ulan aslında taksaydım fena da olmazmış ya. Gördüm ben yine. Panelde Batuhan aşağı indi. Bir canı var, bir canı var.
seksen canı var.
seksen mi?
seksen canı var.
Yalan bir canı falan yok.
Oğlum niye tek yem? Aa, mavi zayıf tek atmıyor, doğru.
Al işte.
O sekize on gidiyor abi.
Ne kimse tek atmıyor?
Batuhan öldürmesi fazla ola- olamaz bak, ona göre bak. Öldürmesi fazla olmayacak.
Al işte on vuruş yaptım ya.
Diğer taraftan çıktı. Hayır ya, vur şunu, vur vur.
on dört vuruş ne?
Vur.
Ya.
Oğlum ya.
İki tane E T S R attım, nasıl ölmedi?
Lan.
Hayır.
Ben boşuna demedim abi oyunun en iyi kız oyuncusu diye ya.
O, o lan.
Çalı şimdi bu kadar el yeter sana. Batuhan ben altı alıyorum, sen üstü al, tamam mı?
Total bir canı kaldı yemin ediyorum.
Ölme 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 ölme. Kill verme, kill verme. Ayaklarına tarıyorum ben, canı çok az. Diğer taraf. Ya aa, bıçakla yakaladım. Oh.
Ya al işte Batu nerede Batu?
Batu ver, kill verme, kill verme, kal orada kal.
Saklanıyor.
<laughs> Saklanıyorum diyor.
Üstten geliyor, panelin üstünde. Panelin üstünde. Ya hayır. Oh be.
Lan sen artık sen ya.
Batuhan sakın kill verme bak. Bekle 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 bekle. Geldi.
Al işte.
Kill verme <laughs> Batuhan. Aa redde mi?
Cenk.
Helal lan sana.
Ya lanet on üç vuruş atmışım ya.
<laughs> Hayır. Nice.
Abi siz ölseniz artık.
Beni kovalayacak bak kesin. Ya hayır ya. Bak oha.
Ya vurdum da ölmedi.
Şuna bak ya.
Kaça kaç? on beş on sekiz.
dört vuruş atıyorum.
Tamam güzel. Güzel. Şu an iyi gidiyoruz. O nasıl çıkmak ya?
<laughs>
Kombaslar Basır altmış üç diye haykırma attı. Harbiden doğru yani haykırma bu arada.
Ben kaçıyorum.
A Oraya çeksin seni. Üstten gelecek Batuhan.
Yo.
Üstten red attı. Kafasını çıkaracak bak, hazır ol. Yandan da çıkartabilir.
Yo çıkartmayacağım.
Dur bakayım şuraya da atayım bir. Pardon bombayı. Base'in tam içinde Batuhan. Base'in tam... Aa.
Al işte gördüm seni.
Önünde önünde vur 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 vur.
Lan.
Tara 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 vur. Helal sana.
Lan sen nereden geldin ya?
Aynı ge geliyor geliyor geliyor.
Al işte.
Ya! Bad timing. Bad timing. on yediye yirmi.
Al işte. <laughs>
Oturdu bombama bu arada.
Lan
<laughs> Kaç kaç.
Gelecek. Kaç kaç kaç. Ya ölüyorum ölüyorum.
Ay Cenk'in canı çok az.
Sağda.
Ne sağda? Nerede?
Burada burada burada.
Nereye orada? Adam çatıdan atlıyor.
What the fuck, nasıl ölmüyor?
Pardon, ne adamı?
Canı yok Cenk, canı yok Cenk, canı yok.
<laughs>
Ha, nereye kaçtın? Al işte ya.
Batuhan, Batuhan, Batuhan hızlı ol, Batuhan hızlı ol. Canım çok az bak, beni öldürecek. Baba baba nereyle savaşıyor bak.
<laughs>
Panelin üstünde değil mi o?
Vurdum.
Oturdu mu red'e?
Hayır.
Yok.
Ölüyorum. Ya iki yüz yirmi canı var. Neden? Nasıl iki yüz yirmi canım var?
Al işte.
Şuradan gelirse atayım da bombayı seksin bari ya.
Hayır.
<laughs> Yanlışlıkla zıpladım var ya orada. Batuhan üstten geliyor galiba. Altta, üstte.
Ben saklanıyorum, canım yok.
Bak direkt body'sine tarıyorum var ya.
<laughs> Ben, ben saklandım diyor. Al işte reddeyim şu an.
Vur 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 yapıştır yapıştır tara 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 tara. Nice, güzel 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 güzel. Çalı görüyor musun beni?
Ya sanki ben de red yok <laughs> alsana red.
Aa.
Allah. Lan böyle birisi red varmış bende.
Tutmadı, ikisi tutmadı, ikisinden de kaçtım, ikisinden de kaçtım.
Ve ben beş tane red çıktı elimden ya.
Üstünde nasıl redden şey olmadı ya?
Dur ben biliyorum biliyorum dur dur tamam.
Arkanda Cenk. Arada.
Al işte gördüm.
Altta altta Batuhan altta. Oo! <laughs>
Çüş. Ya şerefsiz vatanlardan red açık.
Batuhan base'de mi? Evet base'de.
Beni red'e oturttu. Uçuyorum ben şu an redde.
Beni gördü. Yardım et. Batuhan vur şunu, vur arkada vur şunu. Ya vur artık vur ya.
Ya.
Neyse kırk iki kere öldürmüşüz be.
Anne öldüm.
Aa otuz, yok otuz kere ölmüş.
Öldüm.
Kral öldü oldu galiba.
Ya.
Şuraya smoke sallayayım da.
Yok lan ne yapıyor bu? Bir şey yapıyor. Red, ne adı bomba bugu yapıyor.
Bum, bum, bum.
Oha smoke.
Batuhan neremde? Smoke, smoke görüyorsa base'de falan. Çalı.
Kaçmış Cenk.
Araya indi galiba o yine. Mekanı var ya onun burada.
Cenk senin önünden kaçmış.
Ya kapattım ya.
Na, ne bileyim smoke'un içinden girmiş ya.
Geldi aynı yerde köşede.
Batuhan
Helal.
Bir can.
öldüm, Batuhan öldüm. Batuhan koş, Batuhan, Batuhan koş, koş, koş.
Bakıyorum.
Ölüyorum harbiden ölüyorum. Bomba atarsa ölüyorum. Hayır hayır. Oh be kurtardım bombadan. Çalı. Helal, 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 helal.
Ya al işte sekiz vuruş attım.
Üst, panel üstünde, panel üstünde, panelin üstünde, panelin üstünde. Çukura inecek. İnemedi.
Ya.
<laughs>
Ya!
Nerede?
Basisinde kapıda.
Çık lan oradan. Çık oradan çık. <laughs> Hadi çık oradan. Abi çıkmıyor vallahi. Beyze galiba Batuhan. Bilmiyorum. Çalı bir canım var zaten. Hadi çık ya.
Al işte.
Gördüm. Ya o yüz can Cenk. Üst tepede bak tepede.
Ya! yirmi dokuz otuz altı.
Bu E T S'lerin gücü mü düşmüş ya?
Bir Zahit iyi gider ya dur. O yine pustu var ya.
Bence o sağda sağda sağ tarafta bir yerde.
Mantarlara pustu bence. Mantarlara pustu bence.
Aynen.
Mantarlara bak gel gel. Hangisine eğildin Çalı?
Allah Allah. Neredesin lan? Oğlum yok.
Evet. Bizim basede, bizim basede, bizim basede.
Hiç ses de vermiyor yani. Normalde konuşuyor. Sanki T S'de konuşsan sesini duyacağız ya. Abi gözlük de sürekli çıkıp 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 oynadı bayağı da. Vallahi yok.
Her yere baktım ya.
Nasıl her yere baktın oğlum? Base'ine kesin düzgün bakamadın sen ya.
Beyzine baktım. Zeyde abla.
Çalı ne yapıyorsun Çalı?
Ya.
Ha? Ne yapıyorsun burada?
Ya Allah'ım.
Ha?
Ya.
Ses kasıyor ha bir de. Ses kasıyor ha.
Ca, C. İki can, iki can, iki can.
Allah.
Batuhan hızlı gel. yirmi canım var, hızlı gel.
Geliyorum.
Öldüm bu arada ben. Ölmedim. Nerede lan?
Lan neredesin?
Base'de galiba. Ah! Batuhan burada.
Al işte.
Huh! Ya! beş saniye. Vur bir daha.
O eşek sıpası.
<laughs> Bir tur daha vururuz. Bir tur daha vururuz. Hadi. Ay düşerken vurdum.
Ya.
Nice. <laughs> Evet Çalı, e, kusura bakma. Birazcık haince bir şey oldu ama. <laughs> Arkadaşlar bölümünde şöyle bir sonuna gelelim. Böyle bir kışkırtma yapalım dedik. Yani Çalı gerçi çok fazla böyle çıldırmadı. Hani iyi bir...
Evet.
Şimdi oyunun en iyi bayan oyuncusu olmak bunu gerektiriyor. Şimdi vuruyor yani, yapacak bir şey yok. Bir de ben Legend'la falan da aldım. Batuhan hayvanatı yeni de red attı yani. <laughs> Video hoşunuza gittiyse ve bu tarz daha fazla videolar eğer ekiple isterseniz, ekip he, ona göre artık ekip yani.
<laughs> T K diyor.
<laughs> Yorumlara, <laughs> yorumlara belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Diğer bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.